Böyle kat kat haşlıyor.
Bakma anne.
Şöyle böyle böyle bu kadar bu kadar alıyor. Kaynar suyun içine koyuyor 3 tane.
Dayı, aslında
Pilav delikli kaşığıyla da ondan da alıp suyunu süzdürüyor. Soğuyor, bidonlara basıyor. Ondan kalan suyu da üstüne koyacağım.
Anne ben bitirdim. Ben düştüm.
Bu kadar, böyle pek işi yok. Ama bu da öbür basmalardan güzel oluyor. Damar diye bir şey kalmıyor. Ağzına gelmiyor. Güzel olsun diye, bozulmasın diye tuz da şöyle arasına bayağı kalın olunca böyle bir tane atıyorum. Başka atmıyorum. Azıcık da ağzına koyacağım sonra.
Böyle haşlayandan sonra suyunu koyacağız. Bir sene dursa az ağzına tuz şey koysun. Tuz atarsın. Limon varsa limon da koyabilir. Kesip limon da koyabilir. Sarımsağı koyduk. Şimdi tarhana yapacağız. Sarımsağı çektim. Yoğurdum. İçine boşalttım. Ne güzel kokuyor.
Orada hakem size daha yakın. Ben buradan şöyle yapmam lazım.
Soğanı koyduk. Soğanı da çektireceğim. Sarımsağı çektik, onu koyduk. İçine soğanı çektik, onu koyduk.
Derslerim.
O yeşil biber, kırmızı biber karışık çektim de. Şimdi sade kırmızı biberi çekeceğim. Yeşil biberle kırmızı biberi de çektim. Tadı güzel olsun, kızarık olsun diye.
Nizama sahip.
Domatesini de koyuyorum. Evet. Biber, domates, sarımsak, soğan. Daha bir daha ekleyeceğim.
Bak şöyle duruyor.
Nane, dereotu, neydi?
Reyhan.
Reyhan. Ondan bunları da bir çektik. Güzel kokusu gelsin diye.
Bir de başka da.
Nane, dereotu, maydanoz, reyhan.
Bir tane hareket.
Şöyle de bir boy.
Bunları da bir çektik, bir koyduk. Yani tadı güzel olsun diye.
Ben de işte böyle yapıyorum. Böyle. Onu sana demek lazım. Ama sana demek. Ama sana demek.
Az olursa da üstüne. Tuzunu attık. Böyle karıştıracağız. Yoğurdu.
Abi saygı. Askerler kibar insanlar. Onlar unut.
Hep malzemeler içinde. Bir ununu koymadım. Şimdi ununu da koyacağım.
Şöyle vuruyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karışma.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah. Bereket Rabbim.
Niye?
Rahat duramıyorum. Ya öyle yapıyorsun ha.
Ununu da koydum. Karıştırıyorum. Şimdi bunun hep malzemesini koyduk. Her şeyini koyduk. Her şeyi tamam. Bu ister bir hafta beklet, ister 21 gün beklet. Yani o kendi zevkine bağlı. Yalnız böyle gidip gelip karıştıracaksın. Gidip gelip bu eşkiyecek, kendi eşkisi dışına çıkana kadar. Yani tat verene kadar, böyle kabarana kadar duracak. Yani ondan sonra da dökeceğim, kevgirden geçireceğim. Al sana bir tarhana. Akşam da otur güzel güzel ye.
Ellerine sağlık annem.